Merhabalar.
İki sayfa yazı mı getirdin Uraz?
Aha. Bugün Türkiye'de ilk koronavirüs vakasının ortaya çıkışının birinci yıl dönümü. Hayatın akışının, anlamının herkes için değiştiği bir yılın seneyi devriyesi. Kimisi ekmek yapmayı öğrendi, kimisi ekmeğinden oldu. Kimisi spor videoları ile bizlere ilham olurken, kimisi kılını kıpırdatamayacak bir hale geldi. İzni olanlar A noktasından B noktasına, izni olmayanlar içlerine yolculuk yaptı. Bazılarımız ise istismarcıları ile aynı evde kapalı kalmak zorunda kaldı. Tabii eğer istismarcısı her gün gitmek zorunda olduğu okulunda ya da iş yerinde değilse. Üzülerek ve büyük bir öfkeyle söylüyorum ki kadına ve çocuğa fiziksel, psikolojik ve cinsel istismarın arttığı bir yıl oldu. Çocuk İhmal ve İstismarını Önleme Merkezi bulunmakta. Bu merkezin amacı istismar olmadan önce aileleri ve çocukları bilinçlendirmek ve yaşanan istismar sonrası adli ve psikolojik yardımları büyük bir gizlilik ve hassasiyetle sonuna kadar sürdürmektir. Bu hizmetlerin hepsinin ücretsiz ve koşulsuz olduğunun altını çizmek isterim. Türkiye'nin dört bir yanında yaşanan çocuk istismar vakaları düşünüldüğünde tek bir merkezin olması yetersiz olduğundan Yücel Bey ve Saadet Hanım bu merkezlerin çoğalması için var güçleriyle çalışıyorlar. Çocuk ihmal ve istismarını önleme merkezlerinin ilk etapta beş şehirde daha açılması, kahraman çocuklarımız ve cesur ailelerin yaşanan olaylar karşısında yerleşim bölgelerine yakın bir merkez bulması açısından zaruridir. Üyesi ve sözcüsü olmaktan gurur duyduğum UCİM için farkındalık yaratmak ve bağış toplamak adına bazı girişimlerde bulunduk. Haliyle bazı izinlerin alınması için bürokratik bir süreç başladı. altı yedi aydır süren bu sürecin hızlandırılması için ilgili makamlara sesleniyor ve ricada bulunuyorum. Böylesi hassas bir konuda başta çocuklara ve bu konuda elinden geleni yapan devlet makamlarına yardımcı olmaktan başka hiçbir amacımız yoktur. Kayıtsız kalmayacağınıza tüm kalbimle inanıyor, saygılarımı arz ediyorum. w w w nokta ucim nokta org nokta t r adresinden üye olabilir, ihbarda bulunabilir ve bağış yapabilirsiniz. Bu arada ödül için de çok teşekkür ediyorum. Gupse, Onur, Ferit, Merve, sizi seviyorum. Mersi, sağ olun.